Rüzgar, benim yine ateşim çıkmaya başladı galiba. Çok halsizleştim ben. Eyvah, of çok acıyor. Boğazlarım çok acıyor. Ne yapacağız şimdi?
Buldum.
Ne buldun?
İlaç.
İlaç çok mantıklı. Hemen bir tane ağrı kesici, ateş düşürücü hap içeyim ben.
Ben getireyim, dur bir dakika.
Rüzgar sen bilemezsin. Ben almam lazım, bekle. Ay anneciğim, hapımı getirdin mi? Çok teşekkür ederim. Yalnız buna bir de su lazım. Su da getirebilir misin bana içmek için? Aa, çok çok kötüyüm. Ay çok teşekkür ederim anneciğim. Yalnız ateşim arttı ya. Benim kafama böyle ılık su koymak lazım. Buralarıma bez koymak lazım. Rüya nerede kaldı? Okuldan gelsin o da bezlerimi koysun. Ay çok acıyor canım. Rüzgar, çok üşümeye başladım ben. Ne yapacağım? Oo, çok üşüyorum.
Anne buldum.
Ne buldun?
Hastanede çağıralım.
Hastaneciyi mi çağıralım? Olabilir. Dur. Şuradan bakayım. Rüya gelmedi mi daha? Nerede kaldı? Ah, gelmek üzere. Çalıyor Rüzgar, koş Rüya, kapıyı aç anneciğim.
Bir yerde bakıyorum. Hasta mı oldu anne? Evet. Ne oldu?
Anneciğim ya, benim yine ateşim çıkıyor galiba. İlacımı getirdi sağ olsun Rüzgar, içtim. Ama birazcık alnıma falan böyle soğuk bez koymak lazım.
Baksana. Anne baksana, hepsi bitmiş.
Ya yardımcı olabilir misin bana?
Ben suyu getireyim elimi.
Tamam anneciğim, bekliyorum.
Anne bak bitmiş.
Efendim.
Bak bitmiş.
Evet anneciğim, ilacım bitmiş, hadi ver onu bana, ver.
Ama bir
Anneciğim, soğuk kompres için su mu getirdin? Çok teşekkür ederim.
şöyle.
Tamam anneciğim. Allah Rüya, çok üşüyeceğim şimdi, hiç hazır hissetmiyorum kendimi. Rüya, çok üşümeyeceğim değil mi? İyice sık, iyice sık anne, ne olur çok üşüyorum <laughs> yoksa. Rüya nerede? Ne? Hazır hissetmiyorum. Rüya, bir şey söyleyeceğim. Allah! Çok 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 üşüdüm. Rüya, bu hastalık geçmeyecek, tamam.
Hadi kızım çıkar. Kol altına da koyayım.
Al bunu bir daha. Bu hastalık geçmeyecek galiba. En iyisi bir Rüya, hastaneye mi gitsem ben?
Şimdi niye?
Ne diyorsun? Gideyim mi?
Gerçekten iyi değilsen siz babamı arayayım. Gelsin hemen işten.
Ne olacak?
Hastaneye gidin. Ben Rüzgar'a bakarım.
Peki anneciğim, gerçekten bakabilir misin Rüzgar'a? Rüzgar, sen evde kalabilir misin yalnız biraz?
Niye? Sana Tamam.
En iyisi öyle yapmak galiba Rüya. Sen de git babanı ara anneciğim, biz hastaneye gidelim, siz de Rüzgar'la ikiniz kalın. Yemek falan hazırlayabilir misin peki Rüya? Yemekler var zaten, koydum tezgahın üstünde. Acıkırsanız yersiniz, anlaştınız mı? Tabaklara koyacaksınız sadece. Ay çok hastayım arkadaşlar, ben çok hasta oldum. Galiba da doktora gitmem gerekecek.
Anne bana.
Ah, siz de hasta oldunuz mu bu kış, yoksa siz sağlam mı geçiriyorsunuz? Yorumlarda yazın. Galiba ben hastaneye gitmek zorunda kalacağım. Ay Rüzgar, ben hastaneye gidersem sen Rüya'yı hiç üzme, anlaştık mı?
Üşüyeceğim.
Üzecek misin? O zaman ben hastaneye gidemem. İyileşemem de o zaman. Böyle olsun ister misin?
Hile.
Evet, hastaneye gidip iyileşeceğim. Sen de güzelce burada otur, tamam mı?
Ben de oturuyorum.
Ama benim doktora gitmem lazım.
Ama sadece içeriden geçer.
Haklısın belki.